Bilirsiniz, her resim bir hikaye anlatır derler. Ama bazıları vardır ki adeta bir ulusun kaderini fısıldar. İşte bugün bir fırça darbesiyle koskoca bir imparatorluğun modernleşme sancısını anlatan bir sanatçının ve onun en gizemli eserinin ardındaki sırları aralayacağız. İşte karşınızda Türk resim sanatının en ikonik ve evet, belki de en garip eserlerinden biri, Kaplumbağa Terbiyecisi. Şöyle bir bakın. Derviş gibi giyinmiş yaşlı bir adam, yerde gezinen bir sürü kaplumbağaya bakıyor. Yani ilk bakışta insana ne oluyor burada dedirten oldukça tuhaf bir an, öyle değil mi? İşte bu basit gibi görünen soru var ya, bu soru bizi hem inanılmaz bir hayat hikayesine hem de bir imparatorluğun ruhuna doğru bir yolculuğa çıkaracak. Gelin bu tablonun sadece yüzeyine değil, katmanlarının en derinine inelim birlikte. Şimdi bu tablodaki kaplumbağaların sırrını çözmek istiyorsak önce o fırçayı tutan eli, yani Osman Hamdi Bey'i tanımamız lazım. Ve şunu en baştan söyleyeyim, o sadece bir ressamdan çok ama çok daha fazlasıydı. Evet, evet, yanlış duymadınız. Ressam, arkeolog, müze müdürü, akademi kurucusu Osman Hamdi adeta tek kişilik bir aydınlanma ordusu gibiydi. Ve bütün bunları bir imparatorluğun en çalkantılı döneminde sanki birden fazla cephede aynı anda savaşan bir reformcu olarak başardı. Aslında hayat çizgisine şöyle bir bakınca bütün misyonu gözler önüne seriliyor. Batı'dan aldığı ilhamı ve tekniği, köklerinin ait olduğu bu topraklara hizmet etmek için kullanan bir köprüydü o. Yani Paris'te sanatın en incelikli detaylarını öğrendi, sonra İstanbul'a dönüp bu sanatı ve bu toprakların tarihini koruyacak kaleler inşa etti. Ama Osman Hamdi Bey'in belki de en devrimci, en çarpıcı yönü bir arkeolog olarak yaptıklarıydı. O, kelimenin tam anlamıyla Anadolu'nun hafızasının talan edilmesine dur diyen adamdı. Bir anlığına o dönemi gözünüzde canlandırın. Batılı gezginler, sözde arkeologlar, buldukları paha biçilmez tarihi eserleri bavullarına atıp ülkelerine götürebiliyorlardı. İşte Osman Hamdi'nin çıkardığı bu kanun, bu kültürel yağmaya vurulmuş koca bir kilitti. Adeta şunu haykırıyordu: bu toprakların altındaki tarih, bu topraklara aittir. Ama sakın sanmayın ki o sadece masa başında kanun yazan biriydi. Hayır, hayır. Bizzat çizmelerini giyip sahaya indi. Yönettiği kazılarda bulduğu İskender Lahdi gibi şaheserler bugün İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni dünya çapında bir kurum haline getiren temel taşlarıdır. Ve işte kendi ağzından dökülen şu sözler aslında bütün bu mücadelesini özetliyor. Sanatı, arkeolojiyi, müzeciliği, yaptığı her şey tek bir amaca hizmet ediyordu. Batılıların hasta adam dediği o imparatorluğa kültürle ve bilimle yeni bir can suyu vermek. Tamam, artık Osman Hamdi Bey'in kim olduğunu, ne için savaştığını anladık. O zaman en baştaki o büyük gizeme geri dönelim. O kaplumbağalar ne anlama geliyor?
Peki, bu fikir aklına nereden geldi? İşte işin en ilginç kısmı da burası. Osman Hamdi Bey'in ilham kaynağı, Tour du Monde adlı bir Fransız dergisinde gördüğü bu gravür. Baksanıza, kompozisyon neredeyse aynı. Ama bir dahi ilham aldığı şeyi kopyalamaz, onu alır ve bambaşka, çok daha derin bir anlama büründürür. Tıpkı Osman Hamdi'nin yaptığı gibi. Ve işte bütün meselenin kilitlendiği nokta tam da burası. Osman Hamdi gördüğü sıradan bir resmi kopyalamadı, onu aldı ve kendi mücadelesini, hayal kırıklıklarını anlatan güçlü bir semboller bütününe, yani bir alegoriye dönüştürdü. Hadi gelin şu tablonun şifrelerini tek tek kıralım. Bakın, o yorgun, sabırlı terbiyeci aslında Osman Hamdi'nin ta kendisi. Elindeki ney, sırtındaki nakkare gibi müzik aletlerin neyi temsil ediyor? Sanatı, bilimi, yani aklı ve aydınlanmayı. Peki ya kaplumbağalar? Onlar da bu yeniliklere direnen o yavaş ve inatçı toplumu simgeliyor. Bütün bu sahnenin geçtiği o dökülen eski ama görkemli yapıysa zor durumdaki Osmanlı Devleti'nden başkası değil. Yani bu tablo bir aydının sabırlı ama bir o kadar da umutsuz mücadelesinin görsel bir manifestosu aslında. Ama durun, hikaye bu kadar karamsar bitmiyor. Tabloda öyle bir yere gizlenmiş bir umut detayı var ki, dikkatle bakın. Terbiyecinin tam üzerindeki pencere kemerinde bir hat yazısı duruyor. Bu tasavvufi ifade kalplerin şifası sevgiliyle buluşmaktır anlamına geliyor. Bu ne demek yani? Yani yaptığı iş ne kadar zor, kaplumbağaları eğitmek ne kadar imkansız görünse de asıl şifanın o yolda adanmışlıkla ve sevgiyle yürümek olduğunu hatırlatıyor sanatçı bize. Kaplumbağa terbiyecisinin ötesinde Osman Hamdi Bey'in tüm sanatı aslında Batı'nın doğuya bakışını da temelden sarsan bir nitelik taşıyor. O dönemde batılı ressamlar doğuya baktıklarında ne görüyordu biliyor musunuz? Genellikle egzotik harem sahneleri, gizemli figürler, pasif insanlar. Yani dışarıdan bir yabancının gözüyle bakan bir oryantalizm vardı. Osman Hamdi ise tam tersini yaptı. O, batılı tekniği bir araç olarak aldı ama kendi kültürünü içeriden birinin gözüyle, bir aydının entelektüel bakışıyla, saygıyla ve onurla resmetti. İşte ona eşsiz kılan da tam olarak bu. Doğu'nun hikayesini Batı'nın araçlarıyla ama Doğu'nun ruhuyla anlatan bir köprü kurdu. Kendi toplumunu küçümsemedi, tam aksine onun entelektüel derinliğini ve estetiğini bütün dünyaya gösterdi. Tıpkı bir diğer başyapıtı olan mihrap tablosunda olduğu gibi. Burada bakın bir ibadet mekanını yerlere saçılmış kitaplarla, rahlelerle, yani bilgiyle ve sanatla dolu bir hazineye dönüştürüyor.
Bu, Batı'nın o egzotik bakışına adeta bir cevap. Doğu sadece mistik değil, aynı zamanda derin bir entelektüel birikime sahiptir diyor. Sonuç olarak Kaplumbağa Terbiyecisi tuhaf bir tablodan çok daha fazlası. O, bir aydının mücadelesinin, bir imparatorluğun sancılarının ve iki dünya arasında kalmış bir dahinin sessiz çığlığıdır. Ve bu bize gösteriyor ki sanat sadece duvarlarımızı süsleyen bir şey değil. Doğru bakmayı bilirsek bize tarihin en büyük sırlarını fısıldayan muhteşem bir dil.